Gazze'de yıkılmış binaların arasında bir çocuk oyun oynuyordu. Adı Samir'di ve henüz 11 yaşındaydı. Bir anda gökyüzünden gelen bir ses duyuldu. Bir drone odasına girdi ve saniyeler içinde her şey karardı. Gözlerini açtığında artık evinde değil şifa hastanesindeydi. Bacağını, kolunu kaybetmişti. Oysa birkaç gün öncesine kadar sokağa çıkıyor, arkadaşlarıyla oyunlar oynuyordu. Şimdi ise yatağından kalkamıyor. Bir şeye ihtiyacı olduğunda ailesi onu taşıyordu. Soykırım bir kez daha bir çocuğun hayatını yarım bırakmıştı. Bir kez daha bir masumun hayallerini almıştı. İsmi Samir Zakkut, 11 sene. Ben telefonla evde oynuyordum. Hepsini çarptı ve hafif bir hafif bir hafif bir لقيت حالي في مستشفى الشفاء بعد 12 عشر ساعة من العمليات لقيتهم بطرين إيدي ورجلي وعندي كسر في الجمجمة وصبغ في كل أنحاء جسمي، أنا بقول لها أنا نفسي أركب طرف عشان أتعلم وأكتب وأروح المدرسة وألعب مع الأولاد كورة أمارس حياتي لحالي، حياتي قبل الإصابة أنا كنت ألعب أطلع أنزل ألعب أكتب أتعلم أروح المدرسة لحالي كنت أمارس حياتي لحالي وأجري. بعد الإصابة أنا هلقيت قاعد على الفرشة أهلي اللي بقوموا فيه ودوني على الحمام ولما يكون في كل قلت له وين إيدي ورجلي هيك قلت ألقوا رجلين أنا ماليش ألقوا إيدي أنا ماليش زعل أنا بحس الفجع في إيدي البلاتين عندها كسر وإيدي هذا فيها كسر والعصب فيها بيحرقني بحطها في المي ورجلي المقطورة العظم اللي فيها بتجعني بتقعد Ana şu مش موجود Gazze'de tüm acılara rağmen hala umudun olduğunu hatırlatan bir inanç karşılıyor bizi. Her hikayede, her insanda acı sevinci bir arada yaşıyor. Umudu yarınlara taşıyoruz. Ve şimdi Gazze'de ateşkesin ardından sessizliğin içinde yeni bir umut filizleniyor. Yıkılmış sokaklarda yeniden çocuk sesleri duyulsun diye. Küçük bir çocuk yeniden ayağa kalksın diye. Gazze yeniden ayağa kalksın diye.